Fotoğraf çekimi olacak yeni tasarımların. Annemin yanında yardımcı olacağım. Bulunacağım öyle.
Peki, gel bakalım.
Annemin yanına gidiyorum.
Nihal?
Baya baya küçük Ömer falan olmuşsun sen yani. Ve pişti olmamız da cabası.
Neremi benzettin? Aynen saçlar.
Yani gayet de benimki daha güzel duruyor saç rengimden ötürü.
Benim de senin saç rengine yakın saçlarım.
<chuckles>
Benimki daha iyi. Senin bir tanesi kaymış Nihal. Aşağıda duruyor, biri yukarıda duruyor.
Teşekkürler Ender abi.
<laughs>
Ya ben zaten alışkınım yani bu tip tersliklere. Ya ben seni hiç beğenemedim yani şu an benden kötü müsün bilmiyorum. Yani ama ben hiç beğenmedim. Yani bir kere bari o çantanı bir değiştirseydin, bir değişik bir şey taksaydın.
Neyi beğenmedin?
Önünde fazla zorlama geldi. O kağıtları biz kitap aralarına koyuyoruz. Onu buraya koyman.
Yara bandı o Nihal.
Ay daha kötü. Ben onu <chuckles> sticker mı deniliyor ona, yapıştırıcı.
Kalbim çok yaralı.
Yani o yaratıcı bir fikir olmamış, komik olmuş. Desen gibi de durmuyor açıkçası.
Desen gibi dursun diye yapmadım zaten.
Ne için yaptın?
Değişiklik olsun diye yaptım.
Değişiklik de olmamış.
Sana göre.
Yani tabii ki de bana göre, ben yorum yaptığıma göre. Beğenemedim.
Zaten beklemiyordum <laughs> beğenmeni. Ne zaman bir şey giysem hiç beğenmedim diyorsun da.
Ya bir şey söyleyeceğim, buraya çok güzel geldim, ben beğenmedim gibi bir durum yok. Ben az önce dün kavga ettiğim insanı bile beğendim.
Ya sen de güzel gelmiyorsun ki çoğu zaman.
Yani gayet güzele de güzel diyebilme yeteneğine sahibim. O tip haset huylarım yok yani.
Ya zaten öyle bir şey söylemedim. Ben hani demeye çalıştığım şey şu, sen de çoğu zaman güzel gelmiyorsun.
İşte sana göre.
İşte bana göre, o da sana göre.
Mesela ben bak ama yani ben
Ama bu sana göre, bana göreyi tartışırsak yanacağız yani.
ya senden iyi olduğuma eminim de yani.
Belli oluyor.
Bilemiyorum.
Ne oldu?
Neye bakıyorsun?
Ben anlamadım.
Ayşegül?
Yo, böyle eminim dediğinde de.
Gülşah neye güldüğünü söylersen biz de gülelim.
Hayır, senden iyi olduğum kesin dedi Ayşegül. <laughs> Baktığına gül.
Yine anlamadık, yine anlamadık.
Ya şu an gerçekten
Hayır, ben şu an böyle senden iyiyim dediğinde şöyle de eminim dedi ya, ben şöyle bir baktım ama hani kıyafetini yadırgamak amaçlı değil.
Hı.
Benim zaten mimik böyle tipten tipe veriliyor.
Hı.
Sana özel değildi.
eminim.
O ne özgüven o dedim bir an yani.
Eminim deyince böyle bir şöyle bir kaldı.
Hı. Çiğdem.
Sara üzerindeki gömlek elbiselerden mi gene?
Evet.
Ama değil bence.
Ya kestirdim bu. Ya aslında şöyle gömlek ama içimde şort
Ama durmadan geçen giydiğin
Kestirdim diyor.
var zaten.
herhalde değil mi?
Kasın ayarı yok
İçimde şort var.
O zaman rahat bırak.
Ama gözükmüyor.
Çünkü durmadan kendini çekiyorsun. Ha, bak.
Yani biraz aslında gizli bırakmak istedim şortu.
Şort var, şort.
Evet.
Ha, tamam yani şort yok gibi duruyordu.
Şort var yani.
Eğer gömlek elbise ise boyu kısa diyecektim.
Yok yok, şort var içimde.
Ama şort giydiysen evet bu boy olabiliyor. File çorabı giymiş olman güzel ama sen kötünün iyisisin gene. Gene wow değil.
Kendine göre iyisin demek.
Kendi kategorinde kötünün daha iyisi. Ama önündeki o şeyleri beğendim ben.
Teşekkür ederim.
Giyecek bir çorap bulmuşsun en nihayetinde.
Evet, <laughs> çıplak çıkmadım bugün.
Aynen, onu unutmuştum.
Cıbıl cıbıl. <laughs>
Ya. Ne destan yazardın üstüne halbuki.
İşte kaçırdım.
Ya ben de bir şey
Ayşenur.
Görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Şuradakini ben beğenmedim. Hiç hoşuma gitmedi. Taşlı bir şey. Kazanın ben kendi modeli falan sandım o üstündeki renkli şeyleri.
Yok, kendim yara bandı yapıştırdım. Bir de erkek tişörtü.
Söylemesen öğrenemeyecektim. Yani çok güzel olmuş ama ben şurada siyah kısa bitiyor. Beyaz alttan uzun geliyor ya. Onu sevmedim.
Hı hı.
Ya o tamamen onunla aynı boyda olsaydı ya onu kestirip böyle burada yapsaydın.
Uzun mu?
O pek hoşuma gitmedi. Üstündeki o gömlek boyu bence normal. Şirin görünüyorsun ama çok eksik var.
Teşekkürler.
Ayşegül.
Rica ederim.
Bence şirin görünüyor eksik var.
Hep başlıyoruz şimdi.
Ne alaka? Biraz önce bak şimdi hep ben kötü eleştiri yapıyor gibi geliyorum ama yani insanlar da kötü eleştiri yapıyor. Çiğdem sana biraz önce dedi
Kötü bir şey
Tamam,
ki
söylemedim ki, başlıyoruz dedim yani.
eleştiriye başlayalım.
Bir şey
Başlayalım.
tamam bak sana biraz önce dedi ki kötünün iyisisin dedi.
demedim.
Bak ben sana böyle bir şey söylemedim bile bu zamana kadar.
Bak ben de zaten kötü bir şey söylemiyorum.
Hani bunları da yani laf arasında cümleleri de seç yani anladın mı?
Neden negatif algılıyorsun ki? Başlıyoruz dedim yani.
Hep Ayşegül'ün eleştirisinden başladık.
Hani uzun sürüyor ya Ayşegül yorumların, o yüzden söylemiştim.
Onun için söylüyorum. Başka bir şey söylemedim yani.
Özür dilerim. Kısa tutuyorum.
<laughs> Sakin ol.
Sanki okuldasın Sara, okuldan çıkmışsın, üstüne bir tişört geçirmişsin gibi. Hani ben burada gördüklerimizi belki dışarıda, ne bileyim bir fotoğraflarda bir yerde görürüz ya, ben bunu hiçbir yerde görmedim mesela. Hani annenin yanına butiğe gidiyor gibi durmuyorsun gerçekten. Çok uyduruk duruyor üstündeki. Hani yara bandı olduğu da o anlamadı ama ben buradan bakınca anlıyorum.
Ben de söylerdim zaten sorduğunuzda yara bandı mı diye.
O anlamadı derken dünyanın en zor şeyi falandı yani.
Yani sticker olduğunu anladım ama yara bandı yakından daha da yapay duruyor yani. Ben bunun tarzına ne olduğunu anlamadım. Hani ne mana onu da çözemedim. Hiçbir şekilde bence hani çok uydurma bir gün. Ben böyle bir kombin yapıp gelmezdim buraya çarşamba günü. Üstüne bir tişört giymişsin. Yani ben geçen hafta kısa bir elbise giymiştim. Sonradan gerçekten pişman oldum dümdüz bir elbise giymişim diye. Ama şu an seninki çok saçma geliyor bana yani bu kombinler buraya gelmen. Sürekli bir şirin kız çocuğu. Hani öyle bir ortam yok burada.
Şirin kız çocuğumu sürekli.
Evet.
İlk defa şirin geldim yani buraya.
Sürekli böyle hani yani buradaki tek olay kameralara öpücük atmak değil yani. Onu bir öğrenin de. Ha gerçek nasıl seni ilgilendirmiyor?
Canım seni ilgilendirmiyor ki. İster kameraya öpücük atarım, ister başka bir figür yaparım.
Ayşegül gibi trip atacaksın kameralara.
Yani ne alaka, senin gibi direkt kaçayım mı yürüyüp böyle?
Ayşegül o onun
Ayşegül gibi trip.
Seviyorum kameraları.
süresi yahu. Podyum süresinde istediğini yapar.
Ay ne bileyim Öykü Hanım böyle hani o öpücük at.
Sana da her şey batıyor.
Şirin olma çabalarım da yok yani, gayet şirin bir insanım.
Hay öpücük at. Hay öpücük at.
Ayşegül kabul et, yapamıyorsun diye değil mi?
Bak,
Hep kıskanıyorsun.
Utangaç troll.
kameralar öpücük.
<laughs>
<laughs> Hayır bana öpücük atmak yerine tişörtünü, ay gömleğin üstüne tişört giymeyip başka bir şey giysen de şöyle sana da bir star parçan var desek. Mesela Ezgi'ye söylüyorum ya, sana da bakınca sende de hiçbir star parçası görmüyorum. Ha gerçekten var ama ben pembe yara bandı görmemiştim. Bir star parçam pembe yara bandı.
Tamam bak ne güzel görmüşsün, bir şeyler öğren.
Güldürmeyin.
Yara bandı klibinde oynuyorum dedi.
Bu kadar yani.
Yara bandı.
Kurtarmıştın yani.
Kalbini
İşte
Yani
yaraladı kızın.
modeliyim diyecektim en son artık yani.
sürekli bir cici kız modu anlamadım yani.
Ama ne yapsın, yüzü öyle yani.
Oradan mı kazanmaya çalışıyor? Ya yüzü öyle de ol.
İstese de istemese de ne giyerse
Ay ne
Aynen öyle
giysin şimdi.
alaka ya.
yani, yapabilecek bir şeyim yok.
En kadınsı kıyafeti de giyse
Ne
Benim
yüzü bebek gibi şimdi
alaka?
simam o şekilde yani.
ne bekliyorsun?
Hiç alaka.
Yüz hatlarım böyle. Yapacak hiçbir
Hayır.
Ay ne alaka, sen de tuttun
şeyim yok.
Bir şey söyleyeceğim.
oradan yüz hatlarım böyle.
Ben senin yüz hattını falan eleştirmedim.
<laughs> Söylüyorum.
Sürekli giydiğin tarzda yani bir patenli kız. Aklımda Sara hep spor kombinleriyle Kaldı. Şöyle şık bir kadın kombini yapsan belki daha iyi olacak. Yani gömleğin üstüne tişört geçirip
Ama
Yaptı da yerden yere vurdun.
üstüne yara bandı yapmışsın.
aynen öyle.
Anlayamadım yani ben diyorum ya, okuldan çıktın. Hani kendine bir tarz yapmaya çalıştın ama bunun için de bir tarz da yok bana göre. File çorap dışında bir de o pembe yara bandı.
İşte tamam neyse ama. Tamam üstad sensin.
Bitti mi? Zeynep?
Bu kombin için terziye gittin değil mi? <chuckles>
<laughs> Evet.
Ya en bombası o aslında yani
Neresi?
Ne yaptırmış?
terziye gitmiş
Ne
Ne yaptırmış?
olman.
yaptırdın?
Yara bantlarını
Kestirdin.
Kestirmiş.
yapıştır.
Erkek gömleği giyecektim. Erkek gömleklerinin de böyle şey bayağı bir dik olduğu için yakaları vazgeçtim.
Sara. Sara zamanına yazık olmuş gerçekten.
Yakasında da mı bir şey var? Ben yeni görüyorum.
<chuckles> Ya sen hani böyle temiz bir kombin styling yapmaya çalışmışsın ya, o olmamış.
Ya neden öyle diyorsunuz sakin?
O asla olmamış yani.
Çiğdem beyaza taktı.
Giy ya. Ay ben takılırım beyaz deyince ben öyle
Çiğdem beyaza taktı.
Ama kadının ipek gömleğinin yakası bile böyle dik duruyor, öyle düşün.
görmek istiyorum.
Ben dün korkudan böyleydim.
<laughs> İpek gömlek diyorum sana.
Ya beyaz.
Yorum yapmayan kim var? Yok. O zaman gidebilirsin. Bol şans.
Teşekkürler.
Sara Koçoğlu, ayakkabı 70 lira, kısa çorap 10 lira, çorap 30 lira, şort 100 lira, tişört 30 lira, gömlek 100 lira, çanta 70 lira.
Peki Sara, hoş geldin.
Yara bandının fiyatını vermedim.
Onu sormak istiyorum. Yara bandları ne kadar ödedin?
<laughs> 1 TL. Bunlar bir pakette satılıyor. <laughs> 10 TL.
Söyle. 10 TL.
Evet.
Neden olması? Yani güzel görünüyor. Ben kendim, ben beğendim.
Gerçekten mi? Ay oley. Duyun, duyun kızlar, duyun.
Ama yakında göreyim, gel. Şimdi uzakta tişörtünün parça gibi görünüyor hakikaten. Olabilir. Neden olması?
Bunlar düşüyor, yapıştırdım ama.
Şirin. Evet.
Öyle.
Ay ne taktın o yakının altında?
Efendim?
Ne taktın orada?
Kolye ucu.
Kolye ucu.
Broş yaptım.
Şimdi o taşlı maşlı bir şey şu anda tekrar görmek istemezdim ben. Çünkü yara bandları bir tarz yarattın. Senden sonra bak nasıl satış patlayacak. Bütün yara bandların şeyde olacak. Herkes yara bandlı yapıştırmaya başlayacak Sara. Moda yaratıyorsun.
Evet. <laughs>
Şirin görünüyorsun. Saçlarını çok beğendim. Çok yakıştı.
Teşekkürler.
Yani çantanın hariç fena değilsin.
Ben sarı çanta aradım İvana Hanım, yara bandıma uygun olsun diye ama bulamadım. Deri sarı çanta yoktu. Bulamadım hiçbir yerde de. Siyah aldım.
Yani siyah da olsun ama ben modelini sevmedim. Böyle bir tek olarak olsun.
Model.
Çok cep cep ve o metal şeylerin geçişleri sevmiyorum ben.
Hı hı.
Ama iyisin. Özellikle file çorap giydin. Sevdim.
Evet, file giydim.
Güzel görünüyorsun, şirinsin.
Teşekkür ederim.
Senin için gayet başarılı.
Ay oley.
7.
<laughs>
O yara bantlarından iki tanesini bana verir misin?
Veririm.
Gözlerime yapıştıracağım.
Veririm Kemal Bey.
Kanadı da.
Olmamış mı?
Olmuş mu?
Ben beğendim ama. <laughs>
Yani çok özensiz Sara. Yani bir tane siyah tişörtü almışsın.
Aslında o kadar da özeniyorum ki işte ben anlamıyorum yani.
Yanlış yerlere özeniyorsun demek.
Özendiğim şeyler özensiz duruyor. Onu anlayamadım yani neden bu şekilde.
Ben sende sana baktığımda alışveriş yapmıyormuşsun gibi bir manzara görüyorum.
Ve Kemal Bey, ben Anadolu yakasında oturuyorum. Saat 8'de çıkıyorum. Mağazalar 10'da açılıyor. Her yeri geziyorum. Gezmediğim yer kalmıyor. Gece yarılarına kadar yani o kadar harap <laughs> oluyorum ki aslında. Ve yani özeniyorum aslında ama yani
Zevksizsin yani.
zevksiz değilim.
Yani ben çorapların ve ayakkabının dışında hiçbir şey beğenmedim. Yani onlara da 6 verecek halim yok veya 7. Biraz ciddiyete davet ediyorum. Çok güldük, eğlendik ama biraz da stil görmek istiyorum. Burada stil namına bir şey yok. Üzgünüm, o yara bantları kurtarmıyor.
Teşekkür ederim.
Yara bantlarını boyadın mı?
Hayır, bunlar böyle satılıyor Nur Hanım. <laughs>
Neşeli.
Ay ne kadar önemli.
Yeah.
Çok yer yandı.
Tüh, ben nasıl atlamışım böyle trend bir durumu yani.
Yarın hepimiz.
Nasıl atladım ben?
Nasıl senin aklına gelmedi?
Ben bilseydim onun 50 versiyonunu çalışırdım.
Ama fark etmedik burada.
Leopar yara bandı yapardı. <laughs>
Sen söylemezdin, fark etmedik. Çünkü tabii ki biz çok göremiyoruz. Kör, kör olduk yani ışıktan dolayı.
Hı hı.
Ama yara bandı olarak durmuyor.
Ah be anacığım, o çoraplar da bana çok güzel bir çorap da. Sanki geçen sezon çok giyilmişti değil mi bu? Hani ilk bizim senin de oldu.
Bunlar mı?
Hı hı. Filesiz mi vardı onların? Çok güzel, çok.
Bu da filesiz aslında yani şey düz, ben bunu üstüne giydim.
Ha anladım, ben zannettim öyle.
Yarım normalde, yok birleşik değiller.
Yani file çorapla o bantların bileşimini, ay yani unutamayacağım.
Ben bunu giymeyecektim. Ben <laughs> bunu giymeyecektim ama dedim ki bacağım çok çıplak kalıyor. Artık giyeyim bari. Bir tane çorap.
Yani şöyle ilk bakışta bir baktığın zaman o saçın falan, o gömlek kolları, gömleğin de kirli gibi duruyor ayrıca.
Ben neden öyle duruyor anlamadım. Işıktan belki ama gerçekten temiz.
Ha bilemiyorum tabii. Yani ilk böyle bakıldığında şirin bir kızsın ama yine de özensizsin. Yani hadi o bantları yapıştırdın. Daha o renklerden daha komik bir çanta sırtına alırdın.
Aradım, aradım.
Fosforlu çünkü o yeşil, o lilalar, sarılar falan. O broşu da çıkarıp şurana koyardın onu be anacığım yani.
Ne olacak şimdi? Ama bir baktığım zaman yani gözüme rüküş bir kız gelmiyor.
Oh, oh, oh.
Sokakta böyle, karşı tarafta, caddede, orada, burada, işte her yerde görürüz bu kızları. Ama o yara bandı 9, 6.
Teşekkürler.
Şu an bu yaptığını kesinlikle garanticilik, kolaycılık.
Yorum yapmak için yorum yapmayacaksın Nihal.
Daha uzun gösterirmiş bacak boyunu. Şu an bir fark göremiyorum.
Kendi üzgün suratlarının öfkesini bana kusuyorsun. Ben bunun farkında değilim, merak etme yani.
Bence Ezgi'ye gösterdiğin tepki çok fazla. Gereksiz yapıyorsun.
Kız Nihal. Şaka gibisin.
Ne gibi?
Şaka.
Bomboş, beyaz bir sayfa.
Böyle yani.
Üzgün suratı garantilemiş oluyorum
Sıfır mı?
Çünkü bu
galiba.
Artık.
elbiseye puan bile veremem.
Peki Nur Hanım, sizi gerçekten anlayışla karşılıyorum.
Ama
Efendim? Duymadım. Ha.
Adımı çağır benim.
Çok mu özledin?